Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir günde hesap fulleme yapacağız. Arkadaşlar videomuza başlayalım. <clears throat> Öncelikle ülkemizi Japonya seçeceğiz. <clears throat> Çünkü Japonlara şey veriliyordu. Yüzde futbol parası fazla veriliyor. Bilmiyorum, adamlar yapıyor. Kendi ülkesine fazla veriyor. Adamlar kendi ülkesine fazla veriyor. Bize az veriyor. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bunları kabul et. Hesap ismi şöyle bir G N D S P yapalım. Şöyle. Şöyle bir şey yapalım. Yani bir günde hesap. Çünkü fazla isimle uğraşmak istemiyorum. <clears throat> Hadi gelsin bir. İnternetimiz tamam çekiyor. Şu şunu indirelim. Bu bir in- Evet arkadaşlar, o yüklendi. Şöyle bir bakalım oyunun bize önerdiği takımlara. Bir dakika. Oyunun sesi çok fazla. Çok fazla bir sesi var. Ben oyunun sesini bir kısalım. Çünkü yoksa telif falan yemeyelim. Ya şu güncelleme falan bildirimler de bir bitmedi ya. Şöyle ekstra oyun ayarları, ses. Hepsini şimdilik bir sıfırlayalım. Ses efektleri biraz olsun. Ses efektlerini seviyorum. Önce arkadaşlar ilk gün itibariyle kadromuz nasıl olacak? Bir önce bir ona bakalım. Şimdi görevlerden şu başlangıç görevlerdeki oyuncuları alalım. Şunları bir alalım arkadaşlar. Ve yine de bir oyunun sesini kısalım. Ne olur ne olmaz. Tamam. Görevleri alalım şöyle. Ana sayfa. Şimdi sözleşme kısmında dokuz demekte. Standart oyuncuları bir açıp bitirelim. Öncelikle defansa dört yıldızlardan başlayalım. beş yıldızı sona saklayalım. Öncelikle dört yıldıza gelen defans oyuncumuz kim? dört yıldıza gelen defans oyuncumuz Gertruida. Diğer defansa gelecek ismimiz ise kim olacak? Dunk. Bilmiyorum arkadaşlar, Dunk mı deniliyor bilmiyorum. Oyuncuların ismini pek fazla bilmiyorum. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle orta sahaya gelmez, gelen isimse Samardzic. İsimlerini okumasak da olur. dört yıldıza gelen forvet ise yetmiş beş seviyelik Nelson Arsenal takımından. dört yıldıza gelen orta saha ismimiz Cristante, yetmiş yedi seviye. dört yıldıza gelen forvet oyuncumuz ise, oğlum niye robot gibi konuştuk? Gonçalo Ramos. İyi isim, belki günün sonunda kadromuzda olacak isimlerden birisi olabilir. Önce bir bakalım. Erling Haaland var. Kylian Mbappe var. Mbappe gelmesin. Neymar gelsin ya da Neymar, Vini Junior gelsin. Sonra Messi gelmesin. Son falan onlar gelebilir. Mbappe kesinlikle istemiyorum. Messi'yi de kesinlikle istemiyorum. Çünkü onlar pakette var ve şöyle atla dedik. Alexandra Isak geldi. Özel kartı vardı bende. Baya bir iyi oynuyordu Alexander Isak. Şöyle bir Arjantin paketini de açalım. Messi ya da McAllister gelsin ama zaten günün sonunda tüm bu futbolcuları alacağız. O hesap şanslı. İlk başta Messi'yi çıkardı. Şanslı bir hesap. Diğer Fransa paketinden ise kimi çekiyoruz? Hernandez. Kötü isim vermedi. Normal isimler verdi. Tamam, şu anda hesabın şansı normal, yani çok iyi değil. Çok kötü de değil. Şuradaki tüm görevleri falan alalım. Görevler diyorum, ödülleri falan. Görev, diğer görevler burada da varmış. Gol atma zaten bir haftada olmadığı için oradan herhangi bir şey almıyoruz. Şimdi bugünkü bir kadromuza bakalım arkadaşlar. Şöyle otomatik seç istatistiğe göre dediğimizde iki bin kırk kolektif gücümüz oldu. Evet arkadaşlar, ilk gün itibariyle kadromuz böyle arkadaşlar. Ve yirmi dört saatin sonunda kadromuzu nasıl geliştireceğiz falan onları sonra görürüz arkadaşlar. Yani görüşürüz.